Merhaba sevgili Başak Burcu kardeşlerim. Yeni yılınız kutlu, hayırlı, bereketli olsun diyorum ve yeni yılın ilk haftasının ilk açılımını yapalım bakalım. Kartlarımız sizlere neler söyleyecek. Sevgili Başaklar, özellikle Başak beyleri veya erkek evladı olan Başak bireyleri. Çocuklarınızın bir başarısı olmuş. Bir başarı, mutluluk, işle ilgili güzel kazançlar olmuş. Ve hayatında yenilenmeler olmuş. İşte dünya evine girmiş olabilir. Yeni bir işe girmiş olabilir. Bunun yoğunluğu ve mutluluğu yaşanmış. Ama bazı Başak kadınları çok mu fazla takıldın bazı olaylara? İşte bir boşanma yaşamıştır, eski eşinle hala problemler mi yaşadın, sıkıntılar mı yaşadın? İnişlerle çıkışlarla bir sıkıntı hengamesi içinde kaybolmuşsun. Dinlenme ihtiyacın olmuş ama bir türlü fırsat bulamamışsın. Maddi konularla ilgili biraz zorlanmalar olmuş. İşte yeni bir ev, yeni bir ortam, kredi çektim, ödedim vesaire. Bir sıkıntı, bir üzüntü, günler böyle geçmiş. Özellikle duygusal anlamda kırgınlıklarla. İşte bu yılın ilk haftası, ilk günleri itibariyle hem maddi yönden hem manevi yönden mutluluk verici gelişmeler olacak. Siz de şaşırabilirsiniz buna inşallah. Hitabetinizle, tavır ve davranışlarınızla etrafınızdaki insanları etki altına alabilirsiniz sevgili Başaklar. Beklediğiniz olumlu gelişmeler olabilir. Özellikle eşler arasında bir uzaklaşma varsa, eşler arasında bir kırgınlık varsa yavaş yavaş bir düzelme yoluna gidecek. Yine geçtiğimiz günlerin, geçtiğimiz ayların yorgunluğu üzerinde olan, işte bir iyi bir kötü, bir yatıyor, bir kalkıyor, bir oturuyor, rahatsızlık yaşayan Başak Burçları biraz daha toparlanın, vitamin alın, ek gıdalar alın, kendinize dikkat edin. Yavaş yavaş ne olursa olsun Başak titizliğiyle, çalışkanlığıyla sıkıntıları da olsun, husumeti de olsun dengelemeyi beceren bir burç ve dengeliyorsunuz. Yeni gelir kapıları açılacak. Sabırla uğraştığınız bir iş, bir eser ortaya çıkıyor ve paralarınız gelecek. Yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Evet, boşanılmış, boşanma davaları olmuş. Bunun hüznünü hala Üzerinden atamayanlarınız da var bay bayan Başaklar. Ama karakterinizdeki güçlülük kısa zamanda bunun üstesinden de getirecektir sizi. Çok takılmayın. Duygusal çok takılıyorsunuz. Mışlar mışlar, aa şu bana kötülük yapıyor, yapar mı? Ya şu şöyle yaptı mı? Takılmayın. Bırakın oluruna her şey gitsin. Dediğim gibi maddi kazançlar sizinle. Sürpriz gelişmeler var. Bu hafta özellikle aile bireyleri arasında bir bütünleşme olacak. Yeni bir karar alınmış olabilir. Yeni bir ev alma ya da ev taşıma durumu söz konusu olabilir bu hafta. Vücut ağrılarıyla uğraşmak zorunda kalabilir bazılarınız. Ya üşütme kaynaklı ya da Allah muhafaza işte bu virüs olayları yüzünden sıkıntıya düşürmüş olabilir. Her ne yaşandıysa artık rakiplerine karşı kuvvet kazanacağın, artık bir şeyleri tamamıyla geride bırakacağın bir süreç. Sevgili Başak, savaşçı yönünü ortaya çıkarmışsın. Mücadeleden vazgeçmiyorsun. Bu da seni gerçekten güzel yöne doğru sürüklüyor. Rahim içi problemler, karın içi <clears throat> bağırsak problemleri, işte bir operasyon yaşama durumu söz konusu. Bebek tedavisi, bebek olmuyor, işte tüp bebek deniyor olabilir bazı anne adayları. Bunun biraz yılgınlığı ve bezginliği olsa da inşallah Allah'ım size hayırlı bir evlat verir. Kader çarkınız dönüyor, hayatınızda yenilenmeler var. Başak, bir sınavın olabilir, bir nasıl diyeyim sorguya çekilme durumun olabilir. Bu aile içi olabilir. Sorgulanabilirsin, iş yerinde olabilir. Ama mantıklı ve makul cevaplarınla kendini kurtaracaksın. Eline toplu bir para geçecek bazılarınızın. Harcamalara dikkat edin. Bir anda varlıktan yokluğa da düşme durumunuz olabilir. Bir anda her şey tepetaklak olabilir. Dikkat edin. Biraz sosyalleşin, takılmayın. İşte biraz çıkın, dolaşın, hava alın, bir hayvan alın, bir hayvana sahip çıkın. İnanın mutluluk verecektir. Zarafetinle dikkatler üzerinde sevgili Başak, genç bayanları özellikle ve iş konusunda, maneviyatta evet güçleniyorsun. Çocuklarla alakalı bazı durumlar olabilir. Bunlarla bir doğum günü, bir nişan olayı vardır. Bunlarla uğraşabilirsin. Uzun süredir görmediğin evladın belki şehir dışında, sizden uzaklarda bundan bir haber alabilir, bir araya gelebilirsiniz. Bu haftanın 3. gününe kadar sakinliğini koru. İyice bir planını yap.
Düşün ne yapmam gerekiyor, nasıl davranmam gerekiyor diye. Ondan sonra yavaş yavaş planını uygulamaya başla derim. Bir de kilo alıp verme olayı olabilir. Kilo verme durumu söz konusu. Hadi bakalım hakkınızda hayırlısı olsun. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz canlarım. Hayvanlarımızı ihmal etmeyin. Hayvanlarımızı koruyalım. Onların ekmeğini, suyunu ihmal etmeyelim. Hayvan sahiplenin, hayvan satın almayın. Evet, sağlık dolu, mutluluk dolu, hiçbir şeye takılmadan, her şeyi mantık çerçevesinde düşünerek halledebileceğimiz güzel bir hafta ve huzurlu bir yıl sizlerin olsun. Allah'ıma emanet olun diyorum. Sizleri seviyorum. Sevgiyle selamlıyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.